Merhaba Disket Kutusu takipçileri. Çok sevdiğim bir oyun serisiyle <laughs> karşı karşıya. Ryu Ga Gotoku.
Ryu Ga Gotoku hem ekibin ismi hem de Japonya'daki ismi.
Evet. Stüdyosu, stüdyonun da ismi.
Yakuza.
Biz, biz yıllarca öyle tanıdık.
Şimdi ya ben şeyi çok garipsiyorum. Bu adamların her yıl bir tane mutlaka Yakuza oyunu çıkartması. Bir de ismi de artık Yakuza değil. Japonya'daki orijinal ismi koymuşlar. Like a Dragon.
Eskiden aslında bu kadar sıklıkla çıkabilen, çıkabilme potansiyeline sahip olan bir oyun da değildi ayrıca.
Bir değildi, değildi.
Yani böyle aslında bir G T A kadar olmasa böyle bir Shenmue gibi.
Evet.
Hatta Shenmue'nun zaten bir ruhani devamı diyebiliriz bu seriye.
Hı hı.
Ben iki bin beş senesinde tanıştım Ryu Ga Gotoku olarak.
Evet.
Kamurocho'nun, yani bizim işte İstanbul'un belki işte Nişantaşı diyebileceğimiz böyle merkezi bir yerinin, Tokyo'nun böyle bir dikey dilimi gibi düşünebileceğim bir yer orası biliyorsun.
Heh, evet.
Böyle yarı açık uçlu diyebilirsin ama kamera sürekli mesela karakteri takip etmezdi ilk Yakuza oyunlarında. Böyle daha contextual kamera dediğimiz, yani açıya göre değişir, eder böyle.
Tepeden görünüşü.
Yarı dinamik, yarı sanki sabit gibi hareket edip. Neye dikkatimizi çekti bizim Yakuza serisi bu kadar sevmemizi sağlayan? Gidebildiğin kadar derine kadar inebilen sokak lezzetleri dediğimiz mini game'ler.
Sokak lezzetleri.
Ne oyun içerisinde bir de hep bu e, efendime söyleyeyim yani Yakuza ne zaman konu olsa, tamam mı?
<laughs>
Bu videolara konu olsa söylemeden geçemeyeceğim. Ya ana hikaye, tamam mı? Böyle Yurttaş Kane gibi giderken <laughs> yan görevlerin hepsi Kirby'ye doğru <laughs> SpongeBob ciddiyetinde devam etmek.
SpongeBob.
Evet öyledir. Şimdi dediğin gibi nasıl olduysa ben hiç böyle hayal etmezdim. Ama zannediyorum işte altıncı oyundan Song of Life olması lazım. Benim en son oynadığım Yakuza oyunu o.
on yedi tane Yakuza oyunu çıkmış.
İnanılmaz bir şey bu. Yani
on yedi tane Assassin's Creed var mı acaba diye düşünüyorum. Main main.
demek ki adamlar bütün geliştirme pipeline'larını buna göre organize edip çok farklı da çok ilginç gameplay özelliklerine sahip olan Yakuza oyunları geldi. Yani ben şimdi kırk yıl düşünsem Yakuza'da gemi savaşı olacak falan diye duyu, yani düşünmezdim yani.
Gemi savaşlı. Ya Yakuza oyun Skull and Bones'dan daha iyi bir gemi savaşı var. Ben bu arada bu videomuzun sponsoru olan M S I'ye teşekkür etmek istiyorum.
Hı.
Oyunun kodunu onlar sağladı bize. Biz ama şimdi oyunumuza dönelim. Ya hani Pirate Yakuza in Hawaii. Ben arada Yakuza oyunlarını altışar altışar zıplayarak oynuyorum.
Ne alaka? <laughs>
Mesela Like a Dragon'ın o pofuduk saçlı abi şeyleri yok bende.
Evet.
Judgment'lar falan yok.
O spin-off Judgment. O
Hatta geriye dönüyorum. Kiwami'leri falan oynuyorum. Böyle ya şey gibi baklavayla başlayıp oradan çorbaya dönüp falan arada uyuyup saçma sapan bir şekilde bir sıralamayla oynuyorum.
Kiwami'lerden remake'ler. Tam öyle oluyor yani.
Buna da böyle bodoslama daldım gelir gel.
Çok garip oyunlar değil mi ama?
Abi bunda zaten Goro Majima'yı yönetiyorsun. Adam zaten şey deli.
Evet, evet aynen. Yok kırık kırık bir herif yani.
Ha oyunla ilgili böyle şey yaparak böyle harmanlayarak iyi ve kötü bulduğum yerleri söyleyeceğim ben.
Yarım akıllı. <laughs>
Ondan sonra e, burada Sanki yarım akıllı taklidi yapıyormuş gibi bir hali var.
Biraz öyle.
Yani gayet aklı başında şeyler yapıyor.
Goro Majima zaten şey diyebilirsin ya, bu kendini deliliğe mi vuruyor diyeceğin kıvamda bir adamlardan bir tanesidir yani.
Aynen öyle bir hali var. Öyle bir hali var. Yani e, yine sahilde baygın başlıyoruz oyuna. Allah'tan donla değil bu sefer. Donla değil. Ondan sonra o Rich Island diye bir adada başlıyoruz. Adada yaşayan Noah diye küçük bir çocuk var. O buluyor bizi, su veriyor falan. Tamam. Bismillah deyip ba- bama güme bu sefer korsanlara dalıyorsun. Yani korsan çeteleri var.
Birinin kafasına sa- sandalye kırarak başlarsın muhtemelen.
E, aynen. Ondan sonra ondan sonra yürüyor. Rich Island başlıyor.
Peki niye oraya düşmüşüz yani? Ne işimiz var bizim orada?
Abi belli değil işte. Çok güzel bir <laughs> şekilde hem ara sahnelerde Majima anlatıyor şu oldu bu oldu diye. Oynarken bir zaman hafızasını kaybetmiş.
He, he, he.
Ondan sonra bir noktadan sonra işte şeye gidiyor. Yakuzaların olduğu yere gidiyor. Bu arada oyun Infinite Wealth'in altı ay sonrasında geçiyormuş ama niye hani bir timeline verme ihtiyacı duyuyor?
Ne?
Bunu kaynak diye gayet rahat <laughs> atabilirler.
<laughs> Abi şöyle,
Yani e, hayal, rüya görmüş Majima. Poposu açıkta kalmış.
şimdi mesela ilginç bir şey söyleyeceğim sana. Bazı mesela Final Fantasy'de de öyle, bunda da öyle böyle. Böyle oyun ne kadar böyle dağınık, birbirinden farklı, bir, birbirinden bağımsız gözüken kümeler bütünü gibi gözükebilir Yakuza oyunları veya Final Fantasy serisi de öyledir mesela. Ama bu adamlar mesela Final Fantasy ve Yakuza'daki arka taraftan böyle devamlılığı sağlamak için bir kastırdıkları bir ekipleri var bunların böyle, tamam mı? Demek istediğim anlatabiliyor muyum?
Abi zaten hani
Yani oyuna baktığın zaman ya seriye bakıyorsun işte Judgment var, şunlar bunlar, biri denize savaşıyor, öbürü sokakta tekme tokatlanıyor. Yani bu bakan uzaktan dersin ki lan ne oluyor lan burada dersin, tamam mı? Hani bu, bu, bu kavga gürültü niye dersin?
<laughs> aynen.
Ama arka taraftan da karakterlerin, bütün ailelerin, birbirine ilişkileri, onların tutarlı olması için arka taraftan bir de kastırıyorlar manyak gibi. O timeline'lar falan ondan yani, o yüzden.
Ya şey zaten şimdi ana hikaye açılmaya başladı. Ana hikaye bu arada zayıf. Her ne kadar şey olsa da yani ciddi bir ana hikaye olsa da şöyle meğerse bunlar şeyleri, klanlarını feshetmişler.
Yakuza klanlarını.
Ha çok spoiler bir şey değil bu.
Evet.
Ondan sonra kendi klanlarını feshedince de onlar boşta kalan Yakuzalar öyle bir büyük bir şirket var şey yapıyor. Honolulu civarında bir adaya radyoaktif atık gömüyor gömüyor gömüyor.
Ne?
yüz elli iki yüz kişilik bir Yakuza grubunu buraları biz temizleriz diye orada iş alıyorlar.
İlginç.
Ondan sonra olay bunun etrafında dönüyor ama neler neler var. Madlantis diye bir bölge var mesela. Gemilerini ıskartaya çıkartıp dağıtıp hurdaya çıkartmaya parası olmayan korsanları getirip oraya ekleye ekleye hayvan gibi bir adanın içindeki mağarada şehir yapmışlar. Korsanlık şeyi, cenneti. Yani o orada orada geçiyor zaten olay.
Karayip Korsanları'ndaki Tortuga.
Ondan sonra böyle hikayenin geçtiği mini adalar var işte. Rich Island var. Nelis miydi, Elis miydi bir ada daha var işte. Oradan abi sonra Honolulu'ya gidiyorsun böyle bam diye Hawaii. Honolulu'yu ben oynamadım ama Infinite Wealth'ten <clears throat> aynen alıp kullanmışlar.
Normal. O.
Videonun başındaki şeye dönüyoruz. Bu adamlar nasıl yılda bir oyun yapıyor? Abi koskoca bir açık şehri alıp laps diye buraya koymuşlar ve kızmıyorsun abi. Assassin's Creed'de ehe, koşma animasyonu aynı diye kafa göz dalarken buradan aynı Honolulu. Şuradan da ekmek alıyordum, gireyim dükkanıma Kafasında oynuyorsun. Tabii konseptler farklı, şeyler farklı, karakterler farklı. Eskiden bir sürü karakter geliyor. Onlar sürpriz, onları şey yapmayayım, bozmayayım.
Şey, mini game'lerden haber ver hocam sana. Yeni balık tutmaktan gemi vurmaya kadar.
Tam mini game'lerde
Teşekkür ederim Sinan abi. Sponsorumuz M S I'ın Yakuza severlere harika bir haberi var. Şu an ekranda gördüğünüz anakart modellerinden birini otuz Mart iki bin yirmi beşe kadar satın alırsanız Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii Steam kodu hediye alıyorsunuz. Kampanyaların anakart modellerini şu an ekranda görüyorsunuz. Aslında kampanya yirmi Şubat'tan beri devam ediyor. O yüzden sınırlı sayıda kod kaldığını belirtmekte fayda var. Eğer oyun ve üretim odaklı bir anakart almayı düşünüyorsanız burada hem M S I anakartlarından birini tercih edebilir hem de Pirate Yakuza ile Hawaii'de yelken açabilirsiniz diyelim. Buna ek olarak M S I'nin uzun dönemdir devam eden Shout Out kampanyasına katılarak yirmi dolarlık Steam cüzdan kodu kazanabilirsiniz. Çok güzel bir kampanya bu. Bu iki kampanyanın detayına aşağıdaki açıklama linkinden ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkürler ve devam ediyoruz. Sendeyim abi.
teşekkür ederiz Kerem. <laughs> Abi mini game'ler ya. Yani oyundan sıkıldığım anlar oluyor, tamam mı?
<laughs>
Öf diyorsun. Özellikle konuşmasız şeyler, yazı kısımları çok bayıyor beni.
He.
Ben bir de İngilizceye aldım. Ondan sonra İngilizce konuşma, İngilizce altyazı aldım. Herkes Japonca oynasın, İngilizce altyazı oynasın. Öyle diyorum.
Japonca konuşup Yakuza'ları oynamanın en iyi yolu.
Aynen.
Japonca konuşsunlar, İngilizce altyazı olsun.
Ama hiç konuşma olmayan altyazılarda eğer seni saran, sarmalayan ilginç bir komik olmazsa, çünkü ilginçlikten kastım da absürtlüğün size çekici gelmesi. O anki absürtlük neyse.
He. <laughs>
Öyle geçmeye başlıyorsun. Yani oyunun en büyük negatiflerinden birisi şey oldu. Pek çok böyle sub story'yi böyle tıp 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 geçer buldum kendimi. Ama mini game'ler abi. Yani korsan alacaksın. Ya, e, bu arada geminin hem geliştiriyorsun hem de hayvan gibi mürettebat yapıyorsun.
Tabii.
Ondan sonra bir de diğer mini game mesela şehirdeki iki yüz kişiyle arkadaş olma. Mini game değil yani, app var şeyde.
Oha.
Sen bakayım kaç kişiyle arkadaşsın. Ha gelmem gemine o zaman diyor.
He.
elli kişiyle arkadaş olmaya çalışıyorsun.
Abi.
Her biri farklı yerlerde minik minik farklı şeyler isteyebiliyor. Kendi mürettebatının morali bozuluyor. Gidiyorsun ona çiçek veriyorsun, kahve veriyorsun falan.
Ya ben böyle kıs kıs gül...
Yani mantık yok hiçbir şekilde.
Yok.
Sonra bir yerde Kraken'la dövüşüyorsun. Ondan sonra nükleer atık temizleyen Yakuzaların derdine düşüyorsun falan.
Delirmiş Yakuza. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar kıs kıs gülüyorum ya.
<laughs>
Hep aklıma bu yan görevlerde geçirdiğim garip garip şeyler geliyor aklıma ya.
Yan görevlerde yani olabil neyse yan görev olabildiğince keyifli ve şey mantıklı. Mesela şeye kaptım.
Sen
Bilardo'da one shot trick görevleri var. Bir tane yaşlı şey bombardier amcayı almaya çalışıyordum e, mürettebata. Dedi ki normal zorlukta bitirmen lazım. sekiz tane mi altı tane mi şey var. Challenge var. One trick shot challenge. kırk beş dakika orada kasmışım.
<laughs>
Abi iyi bir topçu mu falan onu bilmiyorum mesela ama oyun çok güzel. Mini game çok güzel.
Song of Life'da hiçbir kadın, yaşayan hiçbir canlı benim bu çapkın bakışlarıma karşı gelemez deyip sonra Kazuma'ya böyle yaklaşmaya <laughs> başlıyor. Kazuma Çat <laughs> indiriyorsun falan.
Kazuma. Ya şimdi e, Majima ile ilgili derdim o.
O kadar.
Herif deli zaten ya.
<laughs>
Tutar dudaktan da alt dudaktan yapışır da ya. Öyle bir şey var.
Her şey yapabilir yani.
O Kazuma'ya hiç yakışmıyordu onlar. O yüzden iyice komik oluyordu bu.
Evet. Bir de böyle abi Kazuma'da böyle biliyorsun yumurta topuk ayakkabı bu kadar böyle elli, elli numara ayakkabı üstüne ceket, ondan sonra böyle kolalan yakalar böyle, ondan sonra ondan sonra gidiyorsun böyle, tamam mı?
Yakalar böyle yetmişlerde.
<laughs> Şeyde so- sokakta böyle bulduğun kedileri kedi evine götürüyorsun böyle, tamam mı? Bunları bak bir şey yapın falan diye.
Abi benzer şeyler burada da var. Yani benzer şeylerin kat be kat fazlası var. Biraz gemi savaşlarından bahsedeyim. Gemi savaşları ne Black Flag ayarında, Skull and Bones'u çok bilmiyorum ama Skull and Bones'dan da çok basit olduğunu söyleyebilirim. Ama keyifli. Yani tahmin edeceğiniz şekilde şehirler arasında böyle sınırsız bir deniz alanı yok.
Yakuza oyununda gemi savaşı olacak.
Map map, bölge bölge. Bir de o her haritada adalar var.
Hı hı.
O adalarda questlerin açılması lazım ki o, o adalara in.
Hı.
Yoksa inip gezmenin bir manası yok. Mesela inip treasure hunt yaptığın her adanın haritası aynı.
Hı.
Bir noktadan sonra öh deyip kendini parçalamıyorsun çünkü hazineleri toparlıyorsun.
Evet, iter iteratif.
Bir de üç parçadan ibaret. Muhtemelen her bir ada on dakikada beş dakikada bitiyor. O yüzden çok şey sıkılmıyorsun. Ya
Bu Japon oyunlardaki şey hoşuma gidiyor. Bir köşelilik.
Evet ama bunda biraz fazla sırıtıyor artık. Kendi oyun motorunu kullanan bir oyun olduğu için herhalde çok geliştiremiyorlar. Her şey böyle on on beş sene öncesindenmiş gibi gözüküyor.
Öyle gameplay ya bütün oyunun
Yani en büyük sıkıntılarından birisi o oldu. Sırıtıyor artık biraz.
şeye dikkat etmişsindir. Yani oyunun arkasındaki mühendislik de öyle. O yüzden bu kadar sıkı çıkar.
Hmm.
Bak karakter modelleri, oyundaki diğer çevre modelleri falan, ışıklandırma falan çok kalitelidir. Ama özellikle mesela Yakuza oyunlarında şey günümüzden daha mesela bölümlerin kendi içindeki ilerlemeler, yükleme alanı var her.
Hı hı.
Yani oraya gidersin bir yükler, oraya gidersin bir yükler. Bütün adacıkları bir araya toplayacak bir deniz yok muhtemelen.
Ee, yok.
Yükleme geri. Yani işte bunlar bir arkaik artık eski game design şeyleri bunlar, unsurları bunlar.
Eski design'larda ve şeylerden, eski teknik altyapıdan muzdaripler belli. Geçemiyor da. Aynı Bethesda gibi.
Ben şimdi ben ben şimdi şeye başlayacağım işte.
Yeni bir şeye geçemiyorsun.
Final Fantasy Rebirth'e başlayacağım.
Hadi başla da.
Araya şeyi aldım. Crisis Core Reunion'u aldım.
Ha, doğru.
Hastayken evdeydim. Onu oynadım arada.
Evet. Geçmiş olsun.
Bir de izleyicilerin kulağını da şey yaptık bu arada. Rahatsız ettik. Öksürüp duruyorum. Kusura bakmayın. Geçen hafta muhtemelen influenza olduğunu tahmin ettim.
Hı.
Korkunç bir şey kaptım.
Hı hı.
Muhtemelen okuldan geldi yine çocukların okulundan.
Muhtemelen.
Ondan sonra sesim yoktu yani. E, o arada Crisis Core Reunion yıllar önce P S P'de oynamıştım.
Evet.
E şimdi aynı oyun. Ondan sonra işte burada da bu da öyle mesela. Yani sonuçta bu bir aslında remake gibi gözüken bir remastered. Bütün bölüm tasarımları falan tutuyor.
Evet.
E ne yapıyorsun? Bütün e, normal şartlarda yani günümüzde rahat rahat yeni nesil hatta P S dörtün bile rahatça kaldırabileceği tek yüklemede seamless yani kesintisiz şekilde oynayabileceğim bölümlerden ziyade böyle kümeler halinde. Belli bir bölgesi var şeyin, haritanın. Sen devamını görebiliyorsun ama gittikten sonra yükleme ekranına girip başka bir yerinde çıkıyorsun.
Evet.
E, bu tabii şey yani çok Japon oyun geliştirme geleneğinde olan ama çok es- eskide kalan bir bölüm tasarım e, mantığı bu.
Evet.
Şöyle ben bu köşeliliği seviyorum. Şöyle seviyorum. Yani haritanın ne olduğu belli, itemların nerede olduğu belli, yeni envanter yönetimi, yani bir item'ın envantere düştükten sonra ne işe nerede durduğu, hani bölüm tasarımıyla bölüm arayüz tasarımı arasında bile bir tutarlılık görüyorum hep o Japon oyunlarında ben ama dediğim gibi yani bu çok eskide kalmış bir oyun sunum şekli.
Bir de daha önceki Yakuza'larda görmediğim bir şey var burada.
Prezentasyon şekli diyeyim.
O eskiliğin de haricinde bazı şeylere ya paraları yetmemiş ya gerçekten hani göze girecek şekilde tekrar tekrar kullanmışlar veya atlamışlar. Mesela bir bölüm var. Bir tane anime kızı, kılıklı bir kıza aşık bir eleman var. O otobüs turu düzenleyecekler. İlla senle gel benimle, ben çok utanırım falan diye yanına alıyor seni.
<laughs>
O serinin bitiminde kız çıkıyor, şarkı söylüyor. Bütün işte hayranları da şey yapıyor. Mesela şarkıyı yapmamışlar. Sadece altyazıyla e, müzik dönüyor arka planda. Yani kızın sesiyle normalde orada şarkı söylemesi lazım.
Tabii. Evet.
Böyle çok örnek var.
Evet.
Mesela animasyon baş bitişi farklı. Böyle bir tanesiyle ikisinin arası yok.
Evet.
Ondan sonra artık bazı şeyleri yetiştireceğiz diye o Yakuza markasının kalitesinden de bir tık ödün verirler gibi olmuşlar. Bunu hissettim yani.
Bence artık şey belli oluyor. Yani e, şimdi P S dört zamanında çıkan Song of Life, son böyle artık hani hakkını vere vere oynadığım Yakuza oyununda da vardı ama şimdi şu nesilde artık yavaş yavaş böyle bu dizayn tercihleri çok belli ediyor kendini. Yani dikiş yerlerini belli ediyor yani.
Evet ama böyle kırk saat elli saatte gidersin yani.
Gider gider olmaz. Hı.
Ben ya yeter herhalde bırakacağım artık dedim. Lan bir mini game açılıyor, bir yeni harita açılıyor. Bazı alt görevler var.
Bitmez de o. Bitmez.
Nasıl bunu ana görev koydunuz diyorsun. Yani böyle eski tanrıları kovalayıp dövdüğün falan bir şey var mesela.
Evet.
Görev silsilesi var.
<laughs>
Gözden kaçabilir komple falan.
Aynen çok.
Adamlar bazı şeyleri, batılı bazı oyun geliştirme alışkanlıklarını pek kale almadan bildikleri gibi gidiyor.
Hiç. Hiç. yirmi sene önce nasıl oyun yapıyorsa hala öyle yapıyor.
Yani bir Yakuza oyununu sevdiyseniz bunu sevme ihtimaliniz yüksek ama Yakuza'nın da en iyi örneklerinden değil. Hani bunu da söylemek isterim. Yakuza Kiwami'ler, işte en son çıkan Infinite Wealth çok övülmüştü.
Yani çok.
O, o, o seviyede değil de böyle yancı gibi, nasıl diyeyim, Assassin's Creed'den örnek vereyim. Bir Assassin's Creed iki veya Black Flag değil de Assassin's Creed Rogue vardı ya, şeye Templar yönetti.
Ha, Rogue.
Onun gibi düşünün bunu biraz.
Çok mantıklı. Böyleydi. Ya ben bu, bu gerçekte barışık olduklarını düşünüyorum bu stüdyonun ondan sonra ama yani benim için Yakuza şeyde işte Kamurocho'da geçsin.
Evet. Heh.
Ondan adam dövelim. Birkaç pavyon gezelim.
Bir de şey olma, o, o, bak hep eleştirmiş gibi oldum ama dediğim gibi oyun sahibi delilik üstüne kurulu <laughs> olduğu için onu çok iyi yapıyor.
Ondan sonra.
E, Kamurocho'da geçmesi lazım.
Evet.
Yani Kamurocho etrafında denize açılıp korsanlık yaptığım bir şey.
Ya
Yani Honolulu ortamı hiç Yakuza'ya uymamış bence.
Evet. Yani o şey efendime söyleyeyim aslında Asya Pasifik tarafı falan ya böyle Pasifik Okyanusu'nun sonuçta komşusu onların.
Evet.
Artık denizi aştı şey Yakuza'nın şeyi ama bence de nasıl söyleyeyim sana yani oyunun senin dediğin gibi olabilmesi için şeyden çıkması lazım. Yani design felsefesini değiştiriyor olması lazım birazcık.
O da ol, o olmuyor belli ki artık ya.
Yani çünkü Kamurocho'da da deniz kenarı yerlere gidebilirsin aslında. Yani coğrafi olarak mümkün yani.
Yani Japonya etrafında da korsanlık yapabilirdi ama demek ki bir önceki oyunun asetlerinin ne kadarını burada kullanabiliriz e, şey, kararıyla bu verilmiş.
Yapabilirsin. Ne ne? Olabilir. Aynen. Mesela Judgment da çok beğenildi.
Hmm.
Onda da ipucu topluyorsun. Avukat adam sonuçta falan filan. Onda da bir kavga yapıyorsun falan ama Kamurocho geçiyordu o da yanlış olmasın. Yani setting açısından bu design tercihi Kamurocho lazım bunun için. Denizden ziyade.
on yedi bölümde aynı mahallede böyle Nişantaşı'nda veya e, hadi Bağcılar'da bile geçse sıkar artık.
<laughs> Evet tabii ki.
Belki daha ben şey Japonya'ya gitmeyi de çok istediğim için o nasıl orada geçsin e, isterdim.
Evet. Aynen.
Tercih meselesi. Bir puan verecek olursam da oyuna benim puanım yetmiş yetmiş beş e, arası diyebilirim.
Aynen. Gideri var.
Gideri var. Keyif, keyif.
Evet.
Ya özellikle Yakuza seven insanlar çok keyif alacaktır. Majima Reis ne yapıyor acaba? Ne tür delilikler peşinde <laughs> sorusunun cevabını almak için.
Evet arkadaşlar, teşekkürler izlediğiniz için.
Evet.
Yakuza yorumlarında buluşalım.
Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
<chuckles> Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.